Merhaba, ben Nazlıcan. Mustafa Dörtçelik İlkokulu 4C sınıfına gidiyorum. Öğretmenim Aysun Ünal Şadak. Şimdi Bakşı Konuşan Oyuna projemizin Beştaş Oyununun kurallarını yazıyorum. 6. bölümde sol el köprü yapılır. Sağ el ile taşlar yere atılır. Rakip oyuncu taşların birini seçer. Seçilen taş en son ve tek seferde köprüden geçirilir. Diğer üç taş teker teker üç kez deneme ile köprüden geçirilir. Sonra köprü yapılan sol el ters çevrilir. Avuç içine sağ elle dört taş konur. Aynı anda havaya atılan taş geri tutulur. Sonra tekrar bir taş havaya atılıp avuç içindeki dört taş yerden alınır. Aynı anda havadaki taş yere düşmeden yakalanır. Şimdi ben söylediğimiz kuralı StoryJumper programında kitabımıza yazıyorum. Görüşmek üzere.